Orkun Işıtmak yeni videosunu çekmek için işte tam buraya geldi. Aklında OrkunAMeydanOkuyorum serisi vardı. Tek amacı izleyicilerinden gelen meydan okumaları yapmaktı. Evet Hüsnüler, sıradaki meydan okumamızda internetten siparişini verdiğimiz iki tane yemeğimiz var. Bir tanesi Yemek Sepeti'nde en düşük puanı almış 5.2 mine. Bu da en yüksek puanı almış 9.5-9.7 civarında. Bakteri ölçüm cihazımızla bu gelen yemeklerin paketleri, içi, dışı, bilmem nesi temiz mi? Sizler tarafından çok merak edilmiş, yorumlarda da çok yazıyor. Acaba bu bizim dışarıdan sipariş verdiğimiz yemekler temiz mi geliyor? Nasıl ortamlardan geliyor? Ucuz, ucuz değil. Düşük puanlı, <laughs> yüksek puanlı kafa gidiyor oraya. Evet efendim, düşük puanlımızın önce içeriğine bakalım. Şöyle birazcık üstten frikik vermiş bir hamburgerimiz var. Burada yarı kullanılmış bir mendilimiz var. Burada üstünden hasar almış bir eti pufumuz var. Ketçap, mayonez. Bir ısıralım mı, yiyelim mi be? Bu ne lan? Hamburger değil ki bu. Kumru mu? Bilmiyorum, 5.2 puan almasının bir sebebi vardır ya. Bunun içindeki salamdan şeyden zehirlenmeyelim hocam. Zaten midem hassas. Normal duruyor aslında ya. Niye düşük puan almış? Sorgulamak lazım.
Bunları biz kendimize söyledik de.
Ha, yalayacağım mı dışını? <laughs> Tamam, yalamam siz ikiniz. Birçok gördünüz ha. Yalasam ne olacak? Hepinizin yemeğine dil atsam, yapsam ne olacak yani? Ölçüyorum. Şimdi önce bence dış paketleri bir ölçelim. Yani bu dış paketler nereden geliyor? Temizlik şartlarına uyuyor mu? Mesela şu peçeteyi amca sanki böyle alnının terini silmiş de pakete atmış gibi duruyor. Poşetin içini, paketlerin dışını komple bir ölçelim. Hepimiz dışarıdan yemek siparişi veriyoruz. Bir vicdanımız rahat etsin. Temizse temiz olduğunu bilelim. Pisse de yine dışarıdan söyleyeceğiz. Yapacak bir şey yok, bilmiyorum. Tamam, biraz da şimdi poşete sürtelim. Vallahi benim şu ana kadar tecrübemden ben bunun 200'ün altında çıkacağına inanıyorum. Biliyorsunuz 500'ün altı kabul edilebilir bir değer. Şimdi pompalıyoruz sıvımızı. Bu alette neler gördü be. Domini'ye bile gitti bu aletin çekmediği dert çile kalmadı. Arıyorum. Bakalım ne kadar pis çıkacak. Ben bilmiyorum ya, paketler ne kadar pis olabilir ki? Bana çok pis çıkacakmış gibi gelmiyor. Oha! 1097 çıktı. 1097 çok yüksek hocam. 1097 yenmez yani. Hani 400-500 yenir ama 1097 yenmez. Düşük puanlı yerlerden sipariş vermiyoruz. Direkt çıkardığımız ders bu. Bunu da yemiyoruz. Aa, dillemiştim ben bunu. 1097'den kaç? 200 falan gelmiş midir dilime? Geldik yüksek puanlı 9.6 puanlı bizim de hep yemek söylediğimiz bir yer. Neresiymiş burası? Makarnacı. Oğlum güzelmiş lan makarnalarınız da. <laughs> İnsanın bir canı çekti şimdi yani. Paket içeriğine bakıyoruz. Şöyle servis, ıslak mendili, plastik çatal, kaşık, bıçağı. Çalkalayayım makarnanızı, hazırlayayım. <laughs> Streçini çıkarttırmadınız bana makarnanı. <laughs> Bunu şimdi streçledikleri için bir de ekstra. Bence o da bir koruma sağlıyor olabilir.
<laughs> Reis nasıl bir aktivite bu? Kulp. Ekmeğe de mi sürtüyoruz? Peki ben ama yine de bunda değer yüksek çıkarsa yemekleri streçledikleri için sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Yani paket pis olsa bile, dokunduğu yerler, temas ettiği yerler pis olsa bile streç bence iş yapıyor. O yüzden siz söylediğiniz yerin streçli olmasına dikkat edin. Bastım. 177. Vallahi iyi çıktı. Evet bak burası temiz. Puanı yüksek yer puanı düşük yere göre daha temiz çalışıyor diyebiliriz hocam. Bakteri seviyemiz daha düşük çıktı yani. Ene. Güzel. O zaman bunları yiyelim. <laughs> Siz mi yemek istersiniz? Ben yiyeyim bunları. <laughs> Temiz olduğundan da eminiz. O zaman size afiyet olsun. Ah, benim de gözüm kaldı makarnada. Vallahi başınıza bir şey gelirse benden değil. Salata da mı var? Bana söylemeyin zaten, Allah'ın cezaları. Sıradaki meydan okumamızda bir takipçim uçak kullan demiş. Güzel kardeşim, varsa fazladan uçak ödünç vereceksen kullanayım. Biz şimdi Dreamflight'a geldik. Galeri AVM'deyiz. Burada bir Boeing 737-800 simülatörü, kocaman devasa bir uçak kullanacağım. Bana güvenen varsa lütfen yolcu uçağıma buyurun gelin. 300 kişiyi aynı anda patates etmede bir numarayımdır. Haydi. Erim Bey selamlar.
Merhaba, hoş geldin Orkun.
Hoş bulduk, nasılsınız?
<laughs> Sağ olun, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. Burada bir 737-800'ümüz var.
Doğrudur.
Bir yolcu uçağı, Boeing kendisi. Bugün şimdi çok güzel bir senaryomuz olacak. İstanbul'dan İzmir'e bir uçuş yapıyoruz. Ama ben uçakta pilotlara acı biber yedirmişim. Pilotların ikisi de iptal olmuş. Uçağı o yüzden ben indirmek zorunda kalıyorum. Hayatımda hiç yolcu uçağı kullanmadım. Erim Bey'in yönlendirmesiyle uçağı indirmeye çalışacağım. Havadayken başlıyoruz. Normal bir yolcuyum. Uçağı indirmem gerektiği için kule ile iletişime geçiyorum. Siz kule olacaksınız.
İletişimde ben yardımcı olacağım.
Normalde gerçekte böyle bir şey yaşansa, bir yolcu uçağı indirmek durumunda kalsa kuleden alınan şeylerle indirebilir mi?
Ancak hani daha evvel bir tecrübesi varsa, ufak da olsa bir şans var tabii. Çünkü birazdan kokpitte de gösteririm. İçerideki birçok şey bazı acil durumlara göre dizayn edilmiş durumda. Şans var ama çok da kolay bir şey değil.
Peki daha önce hiç böyle bir şey yaşanmış mı? Tarihte hiçbir yolcu uçağı indirmek zorunda kalmış mı?
Valla bildiğim kadarıyla yok Orkun.
Filmler.
Bir pilotaj öğrencisinin indirdiği bir yolcu uçağı var ve daha uçuşa başlamadan yaptığı bir indirme var ama.
Aa. Tamam peki bence geçelim. Zaten şey olmuyor değil mi? Otopilotla bir iniş yapılamıyor.
Otopilotla iniş yapılır.
Ha, inişi de yapıyor mu otopilot?
Tabii eğer hiç dokunmadınsa tamam.
Hadi bakalım. Dev senaryo. Motor çalışmıyor. İki tane pilotun da midesi acıdan dolayı 6 milyon Scoville'li acı sos yedikleri için ikisi de pert şu anda. Veriyorum abi gazı.
Ver gazı abi.
Yok.
Aç biraz daha sonuna kadar. 135 kalkış süratimiz.
Kalkıyorum hocam.
Sen de kaptan.
Kaptan mı oldum bir de?
Öndeki göstergelerde takip etmem gereken böyle bir çizgi var. Orada uçağın yamuk olduğunu ya da düz olduğunu, doğru hatlarda gittiğimi anlayabiliyorum. Yeni havaalanından mı kalktık, Atatürk'ten mi kalktık?
Atatürk'ten kaldık.
Atatürk'ten kalkmışız. Birazcık update gelmemiş galiba <laughs> simülasyona. Ne diyor?
O moru takip et diyor abi.
Ne oldu ya?
Çok alçaksın, uçak iniyorum zannediyor.
Ben moru takip ediyorum abi. Mor alçaktı o zaman.
Tamam. Yok şimdi oldu. Hemen simülatöre suç atmayalım hocam.
Hemen atarım valla.
<laughs>
Şu an bu arada otopilot falan değil, ben kullanıyorum tamamen.
Evet.
Şimdi hocam bir motorumuz patlasın.
Patlatalım bir motoru.
Şimdi motorumuz patlıyor. Pilotlarımız gidiyor. Benim bu uçağı en iyi şekilde ne oluyor?
2 numara gitti şu anda. Motor yangınımız da var.
Motor yangınımız mı var? Hemen en yakında havaalanına bak. Hangi havaalanına iniyoruz?
Gene Atatürk'e deneyeceğiz inmeyi.
Yine Atatürk'e geri inmeyi deniyoruz. Şu an motorumuz yanıyor. Peki ne yapılıyor normalde motor yanıyor? Ha, motor yanıyor deyip devam mı ediyorlar?
Yangın motor söndürme prosedürlerimiz var. Onlara başlamak lazım. Şu anda başladığı prosedürler. Bir taraftan motor yangını zaten söndü. Ancak motor geri gelmedi. Tek motorla uçmaya devam ediyorsun.
Uçulabiliyor mu tek motorla?
Tabii uçulur.
Ha, ikisi de gitse uçuluyor mu?
Bir müddet havada kalırsın. Yüksekliğine bağlı.
Sonra pıt diye aşağı mı iniyoruz?
İki motor olmadan okyanusu geçen uçak var, öyle söyleyeyim sana.
Hadi ya.
Evet.
Çok iyiymiş. Şöyle şey oluyor mu? Burada cam açıp böyle el kol sallayabiliyor mu pilotlar?
Tabii oraya tornavida falan da saplıyoruz abi. <laughs>
<laughs> Yanda böyle iki uçak yan yana gelip aç lan şeyi, aç lan olmamış mı hiç? Nerede Atatürk Havaalanı?
Hemen sağ tarafında biraz denizin üstüne doğru açılacağız. Sonra tekrar dönüp ineceğiz.
Ha, denizin üstünde. Kaç yolcumuz var?
150-160 yolcu.
Ay 150-160 yolcu.
Seni duyan full şu anda. 162 yolcu full içeride.
Tamam.
Öyle bilgiyi aldık.
Yolcular hiç merak etmeyin, indireceğim. <laughs> Dünyanın en güven vermeyen motivasyon konuşması. Yolcular iyiyiz iyiyiz.
İniş takımlarını yavaş yavaş açıyoruz.
Daha havadayız ya.
Sürati düşürüyorum iniş için.
Şu an ama şey yok, havaalanı yok meydanda.
Havalimanı saat 5 yönünde şu anda. Sağ arka çaprazında dönüp ineceğiz şimdi.
Ben şu şeyi anlamıyorum ya. Hani havaalanı orada, hep beraber görüyoruz havaalanının orada olduğunu. Bir de motor yanıyor abi, yani açıktan da almazsın motor yanarken hani.
Pisti tam karşılayalım diye.
Bir şey diyeceğim, vallahi benim yanımda co-pilotum olursa ben her türlü uçak uçurma, uçak indirme işlerinize beni çağırın. Özel uçak olur, yolcu uçağı olur.
Denize düşüyoruz bu arada. Biraz yüksel.
Bir şey diyeceğim, ben mor çizginin yalancısıyım. Bak aşağıda mor çizgi.
Şu anda denize düştük abi.
Benim bir suçum varsa ne olayım, sen oradan şeyi çok azalttın hızı.
Hız 190'a ayarlı.
Bak aşağıyı gösteriyor mor çizgi.
Düştük şu anda ya, o yüzden.
Hayır ama ben mor çizgiyi hep takip ettim. Benim hiçbir suçum yok. %100 kendime eminim, sen oradan bir şeyi bilerek yaptın. Burada bana yapılan bir komple var. Erim Bey beni bilerek düşürdü.
İftira atma orada gözü.
Vallahi ya, Allah belamı versin ya. Uçağın üstüne yemin ederim ya.
<laughs> Uçan üstüne.
Bak abi bak, Allah aşkına sen hiçbir şeye bakma. Sen benim şey uçtuğum yere bak. Şu iki çizgiyi ortalamayacak mıyım?
Evet.
Tamam mı? Az önce denize inerken de böyleydim, ortalıydık yani. Bence bizim yönümüzde ya da bir hızımızda bir sıkıntı oldu. Peki uçak daha mı yavaş gidiyor bir motor olmayınca?
Yok, aynı Süratle gidiyor ama öbür gaza daha çok yükleniyor. Şeyi kapattım abi, mor çizgiyi.
Gerçekte suya insek ne olurdu o ortalama hızla? Patates miydi herkes?
Yok bir şey olmaz, inerdin. Hatırla Kaptan Sully vardı ya, seyrettin mi filmi?
Aa, yaşar mıydık yani?
Tom Hanks'in bir filmi.
Ha evet.
Direkt indi, nehre indi.
Ama işte o gerçek mi yani? Nehre suya inince Allah Allah.
Gerçek tabii. Tabii iner. Uçağın o alt kısmı ve kanatları suda tutulmak üzere zaten.
E tamam, çok iyiymiş. E tamam, ben suya inmişim az önce o zaman. Niye alet alarm verdi? Yaşıyoruz hepimiz.
Şimdi bak ileride ışıklar var. Işıkların hemen sağ tarafı pist. Tek motorlusu. Pisti karşılamaya çalış. Biraz sağa.
Niye oluyor?
Wind shear var.
Ne demek o?
Pistin üstünde bir hava olayı var. Yukarıdan seni bastırıyor aşağı doğru.
Bir şey diyeceğim ama o ne oluyor hocam? Bir dakika, pisti ortalayamıyoruz. Acil iniş, acil iniş. Mayday, mayday. Ne deniyor kuleye? Kule, alo.
İniş serbest, kule verdi bütün pistlerin Orkun.
Ama yamuğuz.
Tek motor var ya, o yüzden biraz sağa. Sol motor çalıştığı için devamlı seni sağa atıyor.
Evet.
Harika. Biraz bunu yukarıda tut.
Hadi iniyoruz. Tek motorla iniş gerçekleştiriliyor.
Yavaş yavaş bırak. Şimdi pedallar. Pedallar. Süper.
İndik mi?
İndik valla.
Aa!
Hava frenlerini açtık. Ayaklarınla frenlere bas.
Basıyorum.
Bas bas pis bit.
Pist mi bitiyor? Asıldım frenlere. Hocam durun.
Ha gayret.
Dur. Yerden tutunacağım şimdi bir yere, ne yapacağım? Gidiyor, hala gidiyoruz enteresan bir şekilde.
Gidiyor, yola çıktık. Sahil yolundayız şu anda.
Öldük mü? <laughs> Ama gerçekte bir şey olmazdı.
Yok, bayağı kurtarıldık İndik ama tek motorla indin ya.
Değil mi? Bayağı kurtarmıştık yani. Bir motorumuz gitmiş. Bir de ben vatandaşım ya. Pilot değilim ki abi. Ben hani ayarı tutturamadım. Mantık olarak anladım. Yani yanımda bir co-pilot olursa ben gerçek uçağı indiririm. Ama sırf kuleyle iletişimdeyken abi şunu aç bunu açı yapamayabilirim. Ne diyorsun, benden pilot olur mu?
Olur olur.
Türk Hava Yolları beni al. Evet abilerim ablalarım, daha önce dünya rekoru kırdığım bir yere geldik. Burada daha önce basketbol en uzak atış dünya rekorunu kırmıştım. Şimdi bir daha dünya rekoru kıracağım. Göz bağlı 17 metre. Buradan karşı potaya cups diye atacağım. Yapıştırayım bir tane. Senin hatırına. Pota nerede? Şurada mı?
Tekte atma ama detay kötü.
Atarsam atacağım lan. Atmayayım mı? Atıyorum hocam. Sana gelsin. Yok, çok alakasız gitti. Girdi mi?
Yaklaştı.
Oğlum göremiyorum. Dur lan, atma. Topu almak bir dert, atmak bir dert. Kapadım. Atıyorum. Ne oldu? Tam atıyordum, ne oldu ya? Nasılsa atamayacağım diye reklam aldınız değil mi? Ha, basketbol arena. Neyse ben onda da atarım ama gerçeğinde birazdan açacağım. Siz bekleyin, ben geliyorum.
Kafa Topu'nun geliştiricisi Masomo tarafından geliştirilen oyun %100 yerli milli Türk yapımı. Basketbol arenayı online ve gerçek oyuncularla oynuyorsunuz. Şimdi oyuna geçmeden önce oyunun ana menüsünden bahsetmek istiyorum. Buradan takımıma tıkladığınız zaman hem teknik direktörünüzü hem de vatandaşlarınızı görebiliyorsunuz. Aynı zamanda süper güçleriniz var oyunda. Bu süper güçleri oyun içerisinde kullanabiliyorsunuz ve süper güçlerinizin seviyelerini de buradan arttırabiliyorsunuz. Aynı zamanda marketten ücretsiz sandıkları açabilir ve karakterlerinizi de geliştirebilirsiniz. Şimdi oyuna geçiyoruz. Oyunda enerji çok önemli. Mesela ben şu an üçlük attım. Enerji kullandım. 4 enerjim gitti. Adam da bana özel gücünü kullandı ve dondum. Bu arada oyunun grafiklerini, animasyonlarını, seslerini bayağı güzel yapmışlar. İkimizin de enerjisi bittiği için ikimiz de atamıyoruz bu arada. Ha, kazandım. Şu dayıyı donduruyorum. Aa, donduramadım. Ha, dondurmuşum. Süper güçler de bayağı önemli. Kullanmayı unutmayın. Oha, o da beni dondurdu. Ben onu bir daha dondurabiliyor muyum? Oha, bu ne lan? İki katına çıktı boyum. Ulan bir puanla da kaybedilir mi ya? Yazıklar olsun. Oyunu siz de merak ediyorsanız açıklama kısmına bir link bırakıyorum. Aynı zamanda kullanıcı adımı da koyacağım. Beni davet edip benimle de kapışabilirsiniz. Size bir dünya rekoru borcum vardı. Dünya rekoru kırıp geleceğim. Hadi görüşürüz. Girdi galiba ya. İbrahim Tatlıses'e gelsin. Yok, yine sola gitti değil mi? Yetişmiyor ya. Ah. Girdi. Ah.
Sağ ayağını getir oraya.
Tamam.
Sol ayağını da aynı yere koy.
Tamam.
Tamam mı? Arkadan gücü al.
Bu sefer hocama gelsin. Girdi. Nasıl yine mi girmedi ya? Hocam bu dünya rekoru, baktık Guinness'ten, vallahi dünya rekoru geliyor.
Hadi. Beraber kırmıştık, gene olacak hadi.
Tamam hadi ikinciyi kırıyoruz hocamla hadi. Yok, sola gitti bu. Değil mi? Bu sefer çok hissediyorum hocam, geliyor. Girdi. Girdi mi? Niye girmiyor ya? Aa, <laughs> dünya rekoru geliyor. Bu sefer geldi. Son 3. 3 taneden birinde girecek. Mükemmel bir atlayış. Yaşar için gelsin. Aa, oğlum vallahi çıkacak. <laughs> Teşekkürler, geliyor. Yine mi girmedi? Niye olmuyor oğlum bu? Yok, sağa gitti. Ne oldu ya?
Çok güzel be.
Girdi mi? Hadi lan. Girdi mi? Vallahi hocam.
Girdi mi? Yine dünya rekorumu kırdım ben. Lay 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 lay. Lan bir hareket yapacaktık, onu da yapamadık ya. Oldu mu? Hocamızla ikinci dünya rekorumla mı beraberiz? Aa, bak şimdi turnike atamayacağım. Turnike atamıyorum. Aha attım, hayret. Hayret. Şimdiki meydan okumamız için Gazi Osman Paşa mahallemizin en ünlü büfelerinden Top Ağacı Büfe'nin önündeyiz. Ne yapacağım? Birkaç saatlik motokurye olacağım. Vatandaşımız siparişini verecek. Ben de şurada görmüş olduğunuz motorcağızımla atlayacağım. Siparişleri götüreceğim. Teslimatımı gerçekleştireceğim. Bahşişlerimi alıp cebime atacağım. Önce bir giyinelim. Ters oldu. Evet. Yaşar, hazır Yaşar. Dünyanın en rahat, benim kaskım bir de bu. Ne rahatsız bir kaskmış bu ya. Sipariş geldi mi patron?
Şöyle buyurun. Temassız teslimat olacak.
Tamam.
Müşterimize verip afiyet olsun diye çıkıyoruz.
Tamam abi, teşekkürler. Kesin bir şeyler gelecek başımıza. Uzun zamandır zaten motora binmiyordum. <laughs> En son bisiklete binmiştim. Bir de hava yağmurlu benim şansıma ya. Yağmurda da kurye scooter tehlikeli bir şey. Adres kaç numara bakıyoruz? 38 buldum. Ya benim asıl anlamadığım bu kurye abiler bu trafik arasında nasıl fış fış gidiyorlar. Aa, çok rahatmış lan. Trafik arasında gitmek çok rahatmış. Benim bir frenlerim tutmuyor. Bak şu an mesela gidiyorum. Bak sol freni tamamen çektim. Bu kadar yavaşlatıyor anca <laughs> maalesef frenlerimiz tutmuyor. Neyse çok uzun yol gitmeyeceğiz galiba zaten. Şu yolun ortasına bırakabiliyor muyuz scooter'ı? Bence bırakıyoruz ya. Ulan ne biçim koymuşsunuz? Vatandaş geçemesin diye mi koydunuz? Biliyorsunuz hızla yarışıyoruz. <laughs> Bir dakika, şöyle bir saçmalık var. Daire 2 kaçıncı kat ki bu? Kat kaç hocam? İşin komiği herif arkadaş. <laughs> Allah cezası. Ne yapıyorsun? Haberin var mıydı benim getireceğimden?
Abi evet, teşekkür ederim.
Ben de kapıda fark ettim ha. Allah ceza versin, hadi görüşürüz. Benim işim gücüm var oğlum, ben para kazanırım. <laughs> Bizim dövmeci Fatih <laughs> çağırmış ya. Bu olacak iş mi bu? <laughs> Ben de şeye bakmamışım hiç, böyle üstündeki ne adrese bakmışım ne isme bakmışım, hiçbir şeye bakmamışım. Bana söylediler şurası diye tarif ettiler. Ben de getirdim getirdim. Devam. Gidip yeni sipariş alacağız. Oo, her yer kurye. Abicim kolay gelsin. Geldim patron, geldim. Yeni sipariş. Yeni sipariş geldi hanım. Haydi bakalım. Vın vın. Ben şimdi kurye sektörüne yeni katıldığım için tecrübeli arkadaşlar yazsın, köpekler saldırıyor mu saldırmıyor mu? Köpek görünce kaçmalı mıyım kaçmamalı mıyım? Motorda o benim başıma geldi. Kendi motorumla giderken bir tane köpek bana havladı havladı. Ben de ah canım korkma canım vah canım dedim. Yavaşladım, bu da geldi beni hart diye bacağımı ısırdı. Sonra 6 kere Şişli Etfal'de kuduz aşısı olmak zorunda kaldım.
Kuryelerin gerçekten işi çok zor. Karda bile kuryeler yemeğimizi bir şekilde getiriyorlar. Bu koronadan sonra eve yemek sipariş olayı arttığı için çok fazla da çalışan var. İster istemez tehlikeli olabiliyor bu durum. Yemek siparişi verenler de ulan çatlamayın gelecek elbet işte. Yarım saat geç gelsin adam sağlam gelsin. Ölüyordum ben şu an yalnız. Tersten gelen kim ya? Ben miyim tersten gelen? Burası çift yön olamaz ya. Benim o zaman tersten giren. Aa gayret çıktık. Kolay gelsin. <laughs> Aa, genelde kuryelerle taksiler benim gördüğüm, dışarıdan gözlemlediğim hep kavga ediyorlar zaten. Ben de şimdi onu yaşayacaktım. Ablacım dolu dolu. Bir şey diyeceğim, yarım saat çoktan geçti. Ben bayağıdır dolaşıyorum yalnız. Evet, geldik. Hangisi soldakini çalayım? Merhaba, sipariş sizin miydi? Buyurun. Teşekkürler, hoşçakalın. Verdik gittik. Ulan daha 2 sipariş mi verdim ben? 15 siparişlik yoruldum. Neyse koşayım biraz bari. Geldik. Bir sipariş daha alıyorum inşallah. Ay şu kenara oturayım bir ya. Ay. Ödemesi yapıldı mı bunu? Tamam. İşimizde gücümüzdeyiz. Ekmeğimizin peşindeyiz. Siparişi verip geliyorum. Güzel de kokuyor ha. Kutu da güzel kokuyor. Aa, Allah'tan zilde daireler yazıyor. Kim o? Sipariş. Ha, açık lan kapı. Merhaba. Buyurun. Çok sağ olun. İyi günler.
Orkun Bey siz?
Evet. Bir günlüğüne kuryelik yapıyoruz da.
Acayip bir sürpriz oldu. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın. Afiyet olsun. Şuradan nasıl tanındım ya? Bak bakayım. <laughs> Yeter şu GoPro'm ve motorum çalınmamış olsun. Başka bir şey istemiyorum çünkü anahtarı falan da üstünde bırakıyorum. Paydos. ORKUN'a meydan okuyorum dedi. Meydan okumaları yaptı. Bu videonun da burada sonuna gelmiştik. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve aşağıya meydan okumaları yazmayı unutmayındı. Görüşmek üzereydi.